Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir kabak yemeği tarifiyle geldim. Kabak sevmeyenlerin bile bayıla bayıla yiyeceğine garanti veririm arkadaşlar. Çok güzel bir yemek. Kabak ekşilisi, diğer bir adıyla da kabaklama yemeği nasıl yapılır hemen tarife başlıyorum. Tenceremize şöyle 3'te 1 çay bardağının 3'te 1'i kadar sıvı yağ alıyoruz. Yağımız ısındıktan sonra şöyle 300 gram kadar kuşbaşı dana etimiz var. Dana etini ekleyelim. Küp küp doğradık, yani kuşbaşı şeklinde. Dilerseniz düdüklüde birazcık düdüklü tencerede haşlayabilirsiniz etinizi. Ama şimdi ben nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle önce etimizi sıvı yağ ile birlikte kavuralım. Suyunu salacak. Sonra tekrar suyunu çekmeye başlayacak. Şöyle kızarmaya başladığı anda şöyle bir çay bardağı sıcak su ekliyorum. Soğuk su değil arkadaşlar. Soğuk su eti sertleştirir. Kaynar kettle'dan sıcak su alıp ekleyebilirsiniz. Üzerine kapağını kapatıyorum. Etleri pişmeye, birazcık yumuşamaya bırakıyorum. Tekrar suyunu çekecekler. Tekrar kavrulmaya hafif hafif başlayacak. Bu sayede etimiz biraz daha yumuşamış olacak. Eğer yumuşamamışsa baktığınızda bir çay bardağı tekrar sıcak su koyup tekrar biraz daha yumuşayana kadar pişmeye bırakabilirsiniz. Bu yöntemi mutlaka deneyin diyorum. Yok iyice yumuşasın diyorsanız da düdüklü tencerede haşlayabilirsiniz etinizi kavurduktan sonra. Şimdi bir büyük soğanı küp küp doğradım. Etlerin üzerine ilave ediyorum. Birazcık da soğan kavrulana kadar kavurmaya devam ediyorum. Soğanlar da kavruldu. Hemen salçasını eklemeye geçiyorum. Bir yemek kaşığı domates ve biber salçası, karışık salça kullanıyorum arkadaşlar. Ben eğer sizde varsa bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber salçası ekleyerek lezzetlendirebilirsiniz. Salçamızı da bir tur kavurduktan sonra şöyle 3 tane sarımsak doğradım orta boy. Sarımsakları da salçanın üzerine ilave ediyorum. Şöyle bir tur kokusu çıkana kadar çeviriyorum. 2 tane yeşil sivri biber ekliyorum. 2 tane orta boy domatesi küp küp doğradım. Onları da ekliyorum.
Bu tencereler de iyi, hoş arkadaşlar, yapışması falan olmuyor ama kulpları çok ısınıyor. Kulplarını elle tutmak imkansız. Eğer siz de almayı düşünüyorsanız kulbu ahşap olanları tercih edin diye öneride bulunayım. Şimdi 3 tane orta boy kabağımı da yine küp küp şekilde doğradım. Şöyle onu da ilave ediyorum. Yavaşça karıştırıyorum. Birazcık domateslerin solması için, suyun içerisinde böyle çiğ bir halde kalmamaları için birazcık suyunu eklemeden önce soteleyeceğim. Hem sebzelerin lezzeti birbirine geçmiş olacak hem de domates kendini salmış olacak, pişmiş olacak. Yemeğimiz daha lezzetli olacak. Hafif hafif karıştırarak kavuruyorum birazcık. Evet, domatesler solduktan sonra şöyle bir kase, bir su bardağı kadar da haşlanmış nohutunu ilave ediyorum. İyice nohutlar da ısınana kadar karıştırıyorum ve suyunu eklemeye geçeceğim. Kettle'da hazır kaynar şekilde bulunan suyunu şöyle birazdan ilave edeceğim. Bir iki dakika daha beklesin. Ocağımızın altı normal, çok açık değil, orta dereceli. Evet, domatesler istediğim gibi pişmiş, kabak da hafif kavrulmuş. Hemen kaynar suyunu ekliyorum. 3 veya 4 su bardağı kaynar su ekliyoruz. İhtiyaç olunca daha da ekleyebilirsiniz. 1 litre kadar su ekledim ben aslında. Şimdi sebzeler de suyunu salacağı için temkinli olmak lazım. Dediğim gibi önce 3 veya önce 4 su bardağı ekleyin. Daha sonra ihtiyaç olunca 1 su bardağı daha eklersiniz. 5 su bardağı su yeterli olur. Tuzunu ekliyorum. Ve pişmeye bırakacağım. Kapağını kapatıyorum. Orta dereceli ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz. Kabak zaten çok çabuk pişen bir sebze arkadaşlar. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Kabakların pişme saatini, seviyesini geçirdiğimizde eriyip yemeğin içinde dağılabilir. Hoş görüntü olmaz. Şöyle 5 dakika sonra veya 7-8 dakika sonra bir kontrol edin.
Kabaklar pişmişse şöyle birkaç tane iri limon tuzu ekliyorum yemeğime. Dileyen nar ekşisi koyabilir, limon sıkabilir veya benim gibi limon tuzu kullanabilir. Sumak ekşisi varsa sumak ekşisi ekleyebilirsiniz yemeğinize. Bu yemeğin ekşisi olmazsa olmaz arkadaşlar. Mutlaka ekşi eklemeniz lazım. Lezzetini oradan alıyor. Dediğim gibi kabakları da çok fazla pişirmemek, dağıtmamak lazım. Kabağı kontrollü bir şekilde şöyle kaşıkla parçalandığını hissettiğinizde hemen ocağın altını kapatın. Çünkü tencerenin ısısıyla tekrar pişmeye devam edecek. Şimdi birazcık da yağ ılıtıp bir yemek kaşığı da nane ekleyip şöyle kavurup yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi yemeğimizin sosu da bu şekilde. Gerçekten harika bir yemek arkadaşlar. Yanına bir şehriyeli bulgur pilavı yapın. Turşuyla mükemmel bir kış yemeği olacak. Yazın da çok güzel gider. İstediğiniz mevsim yapabilirsiniz. Anadolu'muzun güzel lezzetlerinden birisi. Kabağın en güzel hali benim için, en sağlıklı hali. İstediğiniz kadar da yiyebilirsiniz. Asla kilo aldırmaz. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Önermek istediğiniz bir durum olursa yorumlarda bana bildirebilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyleri yorumla bana sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hızlı yanıt vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yemek, yöresel bir yemek. Bunun asıl tarifi büyük kış kabağıyla yapılır. Gaziantep yöresine çok daha yaygın. Tabii o taraflarda bütün Güneydoğu kesiminde de herkes biliyordur diye düşünüyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.